Sevgili izleyiciler, şimdi HDP Genel Merkezi'ne gidiyoruz. HDP eş genel başkanları Pervin Buldan ve Mithat Sancar, Olağanüstü Merkez Yürütme Kurulu toplantısının ardından parti genel merkezinde açıklama yapıyor. Canlı olarak getiriyoruz ekranlarınıza.
Dünkü yapılan darbe tıpkı 4 Kasım tarihinde dokunulmazlıkların kaldırılmasına yapılan darbeyle eşdeğerdir. Dün yapılan darbe 20 Temmuz OHAL darbesinden hiçbir farkı yoktur değerli arkadaşlar. Dün yapılan darbe 2 Mart 1994 tarihinde DEP'li milletvekillerine yapılan darbeden hiçbir farkının olmadığını özellikle ifade etmek isteriz. Darbelere karşı çıkanlar, seçimle gelip seçimle gitmeyi esas alırız diyenler dün bir kez daha halkların iradesine darbe vurmuşlardır. Leyla Güven'in milletvekilliğinin düşürülmesi ve tutuklanması başta Kürt halkı olmak üzere Hakkari halkının iradesine bir darbedir. Musa Farisoğulları'nın milletvekilliğinin düşürülmesi, tutuklanması başta Kürt halkı olmak üzere Diyarbakır halkının iradesine bir darbedir. Yine aynı şekilde Enis Berberoğlu'nun tutuklanması da Türkiye halklarının, İstanbul halkının seçmiş olduğu bir iradeye büyük bir darbedir. Şunu çok açık ifade etmek isteriz ki bu darbelerle, bu baskılarla, bu şiddet politikasıyla AKP istediğini elde edemeyecektir. İstediği sonuca varamayacaktır. Bizler Türkiye'de siyaset yapan demokrasi güçleri olarak kendimizi bir yere oturtan ve Türkiye'nin demokratikleşmesi, Türkiye'nin barışı, Türkiye'nin özgürlükleri için mücadele eden bir partinin eş genel başkanları olarak şunu söylemek isteriz ki biz kazandığımız hiçbir mevziyi AKP'ye terk etmeyeceğiz, AKP'ye vermeyeceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tek bir kişi kalsa bile bu mücadele devam edecek. Bu darbe sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde değil, yerellerde seçilmiş olan belediye eş başkanlarımıza da uygulandı. Belediyelerimiz teker teker gasp edildi, darbeyle eş başkanları görevden alındı ve tutuklandılar. Ama tek bir belediyemiz kalana kadar bu mücadele devam edecek. İşte şimdi tam da Demokrasi güçlerinin birlikte hareket etmesi ve birlikte mücadele etmesi gereken en yoğun bir sürece giriyoruz. Birlikte hareket etmezsek, birlikte mücadele etmezsek AKP'nin faşizmi, AKP'nin darbe anlayışı her yere sirayet edecek, herkesi etkisi altına alacak ve Türkiye'de herkes tecrit altında yaşayacaktır. İşte tam da mücadeleyi büyütmenin ve demokratik mücadele yol ve yöntemlerini tartışmanın zamanıdır. Hiç kimse bu yapılanın sadece HDP'ye yapıldığı anlamını tartışmamalıdır. Bu yapılan Türkiye halklarına, Türkiye'nin bir bütününe yapılmıştır. Bu darbe herkesi vurmuştur. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, yapılan bu darbeyi asla tanımadığımızı, tutuklu milletvekili arkadaşlarımızın, geçmişte de tutuklananlar başta olmak üzere Selahattin Demirtaş'ın, Figen Yüksekdağ'ın, diğer arkadaşlarımızın da Leyla Güven gibi, Musa Farisoğulları gibi halklarımızın iradesi olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyoruz. Ve hiçbir şekilde bu mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizin altını önemle çizmek istiyoruz. Geldiğiniz için hepinize bir kez daha teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü eş başkanımız Mithat Sancar'a bırakıyorum.
Teşekkürler başkanım. Evet, hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Dün yapılan şeyin siyasi darbe olduğunu dünden beri söylüyoruz. Biraz önce eş başkanım Pervin Buldan da altını bir kez daha çizdi. Bu darbe süreci 7 Haziran'dan beri devam eden bir plan dahilinde işliyor değerli basın mensupları. 7 Haziran seçimlerinde iktidar çoğunluğunu kaybeden AKP o günden başlayarak bir siyasi darbe planı hazırladı. Yanına MHP'yi ve başka güçleri de alarak bu planı adım adım hayata geçirecek yöntemleri geliştirdi. İlk aşama 7 Haziran seçimlerinin sonuçlarını fiilen geçersiz kılmaktı. Çeşitli tezgahlarla, provokasyonlarla bir kaos ortamı yaratıp seçim kararı, erken seçim kararı aldı. 1 Kasım'da seçime gidildi.
Bugün 5 Haziran, unutmayalım. 5 Haziran'ın önemli bir yıl dönümü olduğunu da hatırlatalım. AKP'nin başlattığı darbe sürecinin bir önemli işareti de o dönem yaşanmıştı. Bizim Diyarbakır mitingimize bombalı saldırı yapılmıştı. Daha sonra 1 Kasım seçimlerinden sonra bir otoriter sistemi, giderek faşizan bir yönetimi inşa etmek için adım adım çalışmaları yürüttü. AKP ve birlikte hareket ettiği ortakları. 15 Temmuz darbesi, darbe girişimi, evet, hepimizin lanetlediği bir girişimdi. Her türlü darbeyi, her türlü darbe girişimini en açık ve net bir şekilde lanetleyen, bunlara en açık tutumu, bunlara karşı en açık tutumu alan bir siyasi geleneği temsil ediyoruz. O zaman da bu tutumumuzu tereddüde yer bırakmayacak şekilde ortaya koyduk. Ancak iktidar bu darbe girişimini Allah'ın lütfu saydığını daha ilk günden apaçık söyledi. 20 Temmuz 2016'da yeni darbe süreci başlatıldı. Daha doğrusu darbe sürecinin yeni aşaması başlatıldı. Daha sonra dokunulmazlıklar kaldırıldı. Başta eş genel başkanlarımız Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ olmak üzere milletvekillerimiz rehin alındı. Büyük bir kısmı hala siyasi rehin durumunda tutuluyor. Bütün bunlarda hedefin HDP'yi tasfiye etmek olduğu açıktır değerli basın mensupları. Neden HDP'yi bu kadar ısrarla, inatla, bu kadar öfkeyle, kinle hedefe koyuyor bu iktidar? Çünkü kendisine kaybettirebilecek en büyük gücün, en etkili gücün HDP ve onun temsil ettiği siyasi çizgi olduğunu biliyor. 7 Haziran'da bunu yaşadı. 31 Mart'ta tekrar bu gerçeklikle yüz yüze kaldı. O nedenle elindeki bütün imkanları HDP'yi tasfiye etmek için kullanmaya devam edeceğini zaten bekliyoruz, biliyoruz. Ama 7 Haziran'dan bu yana yaşananlar ve ondan önce 10 yıllardır yaşanan tecrübeler herkese şunu açıkça göstermiş olmalıdır. HDP veya onun öncesi partiler bu tür yöntemlerle susturulamaz. HDP ve bu siyasi geleneğin diğer temsilcisi önceki partilerimiz diz çöktürtülemedi, susturulamadı. HDP de diz çökmeyecektir ve asla mücadeleden vazgeçmeyecektir. Bu yöntemlerin hiçbiri en ufak bir şekilde kararlılığımızı, demokratik mücadele, demokratik siyaset kararlılığımızı etkilemeyecektir. Demokratik siyasette bütün meşru yollarla bu darbeci zihniyete karşı mücadelemiz artan kararlılıkla devam edecektir. Bir başka gerçeği burada tekrar hatırlatalım. Hakkari Milletvekilimiz Leyla Güven'in şahsında, Diyarbakır Milletvekilimiz Musa Farisoğulları'nın şahsında Kürt halkına diz çöktürebileceklerini düşünenler çok büyük bir yanılgı içindedirler. Kürt halkı bu tür baskılara boyun eğmez, bu tür dayatmalara karşı da alnı açık, başı dik mücadeleyi sonuna kadar sürdürür. Bunu görmek için tarihe sadece kısa bir bakış yeterlidir. Bugünü de eğer dikkatle gözlerlerse, hatta dikkatle gözlemelerine gerek yok. Bugüne de bakarlarsa bu gerçeği görürler. Öte yandan Enis Berberoğlu'nun şahsında İstanbul seçmeninin ve Türk halkının da iradesi gasp edilmek istendi. Bu darbe o nedenle halkların iradesine bir darbedir diyoruz. Türkiye halklarının iradesini yok sayma, gasp etme girişimidir. Buna karşı etkili mücadele halkların birlikteliğidir. Ortak, kararlı duruşudur. Biz HDP olarak gücümüze güveniyoruz. Biz HDP olarak Halkımıza, en başta Kürt halkına, Kürt halkının inancına ve kararlılığına sonsuz güveniyoruz. Türkiye halklarının demokratik temsilcilerinin ve güçlerinin kararlılığına güveniyoruz. Biz kendi gücümüzle elbette bu darbeci anlayışa karşı mücadeleyi sürdüreceğiz. Ama bu mesele sadece HDP'nin, bu mesele sadece Kürt halkının meselesi olarak görülemez. Tıpkı kayyum politikaları nasıl sadece Kürtlere ve sadece HDP'ye karşı görülemezse, dün yapılan siyasi darbe de aynı şekilde değerlendirilmelidir. Buna karşı etkili mücadele yolu birliktelikten geçer. Türkiye halklarının ortak mücadelesinden geçer. Demokrasi güçlerinin kararlı birlikteliğinden geçer. Tekrar tutum belgemizdeki çağrıyı burada hatırlatmak istiyoruz. Gelin hep birlikte demokrasi için, barış için, adalet için, hukukun üstünlüğü için, aş iş için mücadelemizi yükseltelim. En başta bu darbeye karşı bir demokrasi bloğu kuralım. Bu darbe aynı zamanda Türkiye'de toplumsal barışa kasteden bir girişimdir. O nedenle gelin hep birlikte barış mücadelesini yükseltelim. HDP olarak bu konuda üzerimize düşen her türlü sorumluluğu tereddütsüz yerine getirmeye hazır olduğumuzu bir kez daha hatırlatalım. Ve herkesi de sorumluluklarını bilerek hareket etme konusunda yeniden herkese de yeniden bu hatırlatmayı yapalım. Bütün demokrasi güçleri de sorumlulukları çerçevesinde durumun aciliyetini ve tehlikenin artan vahametini gözeterek ortak mücadele için harekete geçmeye çağırıyoruz. Hepinize teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Soru alıyor musunuz?
Bir iki soru alalım ama bu çerçeve dışındaysa cevaplamama hakkımızı saklı tutuyoruz. <laughs>
Efendim, yani bu konuyla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin tavrına dair sizin değerlendirmeniz nedir? Çünkü sosyal medyada özellikle birçok yani sizin partinizin üyesi olduğunu da bildiğimiz birçok kişi Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeteri kadar tepki göstermediğini, HDP ile Ortaklaşamadığını beyan ediyorlar, söylüyorlar. Sizin bıraktığınız yerden Demokrasi İttifakı çağrısı da yaptınız. Bunu da göz önünde bulundurarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu süreçteki tavrına ilişkin değerlendirmeniz nedir? Dokunulmazlıkların kaldırılması sürecinde mecliste yaşananları biliyoruz. Burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasi bir sorun olduğunu düşünüyor musunuz geldiğimiz nokta itibariyle?
Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet Halk Partisi'nin tutumunu kamuoyu, demokrasi güçleri mutlaka ayrıntılı olarak değerlendiriyorlardır. Biz bu darbenin, dün mecliste yaşanan darbenin bütün demokrasiye, demokrasi güçlerine yönelik olduğunu söylüyoruz. Çarenin ortak mücadeleden geçtiğini de vurguluyoruz. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün bu tabloyu, daha doğrusu tabloyu bütünlüklü göz önünde bulunduran bir değerlendirme yapması elbette anlamlı olur. Dünkü açıklamada milletvekillerimizin isminin geçmemiş olmasını şüphesiz doğru bulmadığımızı söylüyoruz. Yani bu konuda ayrım yapma niyeti olsun olmasın, tablonun bir kısmını görmemenin iktidarın siyasi oyunlarını biraz daha cesaretlendirme ihtimali olduğunu da hatırlatmak istiyoruz. Ancak aceleci davranmanın da doğru olmadığını düşünüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi kurullarında bu meseleyi ayrıntılı değerlendirdikten sonra farklı bir tavır da koyabilir. O nedenle biz hala yolun sadece Cumhuriyet Halk Partisi değil, bütün demokrasi güçlerini kapsayan bir mücadele hattından geçtiği konusundaki ısrarımızı sürdürüyoruz.
HDP tabanından da meclisin artık işlevinin kalmadığı ve sine millete dönülmesi tepkileri de geliyor. Meclisten çekilmeyi düşündünüz mü? Bu toplantınızda gündem oldu mu?
Başkan.
Böyle bir gündemimiz yok şu anda.
Evet değerli arkadaşlar, bizim için böyle bir gündem yok. Bu gündemi biz 4 Kasım'dan sonra çok uzun tartışmalar yaparak, yani tabanımızın büyük bir kısmıyla temas ederek zaten değerlendirmiştik ve tüketmiştik. Demokratik siyaset bizim vazgeçilmezimizdir. Biz Türkiye'ye demokrasiyi, özgürlüğü ve barışı ancak demokratik siyasetle getirebileceğimiz konusunda tereddüt duymayan bir çizgiye sahibiz. O nedenle iktidarın bu yönde harekete geçirdiği mekanizmalar ne olursa olsun, Biz büyük emekler sarf ederek kazandığımız mevzileri öyle kendilerine terk etmeyeceğiz.
Evet.
Bak.
Yeterli sanırım. Peki, teşekkür ederiz.
Teşekkürler arkadaşlar.
Evet, HDP Genel Merkezi'nde HDP eş başkanları Mithat Sancar ve Pervin Buldan basın açıklaması yaptılar. Vekillerin vekilliklerin düşürülmesini ve gözaltına alınıp tutuklanmaları konusunda değerlendirmelerini yaptılar. Hangi başlıklar öne çıktı? Yapılanın darbe olduğu, daha önceki darbelerle, daha önceki siyasi darbelerle aynı niteliği taşıdığı söylendi ve bunun sadece HDP'ye değil, bütün Türkiye'ye yapıldığını söylediler ve tanımadıklarını ifade ettiler. Bu darbe sürecinin, darbe planlarının 7 Haziran seçimlerinde AKP'nin oy kaybetmeye başlamasıyla birlikte gündeme geldiğini ve adım adım hayata geçirildiğini ifade ettiler ve bunun halkların iradesini gasp etme ve yok sayma anlamına geleceğini söylediler. Demokrasi, barış ve adaletin, hukukun üstünlüğü için mücadeleye devam edeceklerini vurguladılar. Özel bir vurgu öne çıktı. Demokrasi bloğu çağrısı yaptı eş başkanlar. Aynı zamanda soruları da değerlendirdiler. Önemli iki soru vardı. CHP'nin tutumunu sordu gazeteciler ve bu konuda da dünkü açıklamalarda HDP'nin adının anılmamasını eleştirdi Sayın Mithat Sancar ve iktidarın siyasi oyunlarını güçlendirmeye hizmet edebilir, dikkatli olmak gerekir dedi ve meclisten çekilmek gibi bir gündemlerinin olmadığını, mücadeleyle kazandıkları mevzileri asla terk etmeyeceğini vurguladılar.